Türkiye ismini Türk'ten almıştır. Türkiyeli değil, Türküz arkadaş. Türkiye bir vatan, Türk ise millet. Türkiyeli değil, Türküz arkadaş. Irkın inkar eden soysuzdur, soysuz. Ya kanı bozuktur veyahut kansız. Türk olmak şereftir. Bilemez, bilmez şerefsiz. Türkiyeli değil, Türküz arkadaş. Soytarılık yapmaya hiç gerek yok. Lafı sözü kıvırtmaya gerek yok. Hainsiniz, hainsiniz, saklamaya gerek yok. Türkiyeli değil, Türküz arkadaş. Arkadaş diyorum, anlayan anlar. Dediğimi üzerine alanlar. Kendisini kurnaz, çakal sananlar, Türkiyeli değil, Türküz arkadaş. Gocunan var ise açıkça desin. Kim dost, kim düşman bu millet bilsin. Beğenmeyen varsa, beğenmeyen varsa siktirsin gitsin. Türkiyeli değil, Türküz arkadaş. Bu milletin adı ebedi Türktür. Evvelden Türk idi, şimdi de Türktür. Kıyamete kadar Türk kalacaktır. Türkiyeli değil, Türküz arkadaş. Ne mutlu Türk'üm diyene.